Yakalayamadım onu. Eylül, Eylül seni var ya parçalayacağım yakalarsam. <laughs> Ya o Hello Neighbor var ya ne salak çıktı ya. Allah'ım yarabbim. Keşke ilk başta ben onu çağırmasaydım ya. Neyse neyse tamam. <laughs> Şimdi çok iyi akıllandım. Şimdi artık sen varsın. <laughs> Gel bakayım buraya. Ha, el sıkı çabuk. Anlaştık mı seninle? <laughs> Var mısın bu işte? Eylül'ü yakalayacağız, tamam mı? Dondurmacı. Ey korkunç dondurmacı. Dondurmalarını yedin mi bugün? Güçlendin mi? Hazır mısın? Tamam. Eylül'ü yakalıyoruz, tamam mı? Onu gördüğümüz anda üstüne atlayacağız. Bana bak. Evet evet. Sen onu bana bak bana bak. Ben onu sıkıca tutacağım böyle. Sımsıkı tutacağım. Sen onu üfleyeceksin, donduracaksın, tamam mı? Nasıl üfleyeceksin? Bana yapma! Bana yapma lan! Bana niye yapıyorsun ya? Allah üşüdüm ya. Ne yapıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim ya, bu da salak çıktı ya. Vallahi seninle de herhalde bu iş olmayacak ha. Zorlanacağız gibi görünüyor. Bana bak. Beni iyi dinle. Bak. Şimdi sen gene Hello Neighbor'dan daha iyi. Senin de mi kulakların duymuyor? Hey Allah'ım ne sağırsınız ya. Senin gene öflemen püflemen falan var ya. Gene biraz daha şanslıyız galiba. Tamam. Aa, Eylül'ün de planları vardır büyük bir ihtimalle. O kızın hep planları oluyor zaten. Genelde de hep beni alt ediyor. Bu sefer ona fırsat vermeyeceğiz, tamam mı? Onu yakalayacağım ben. Gizlice ona görünmeyeceğiz. Saklanmamız lazım. Hadi bakalım saklanalım. Tamam mı? Hadi. Ya ne yapıyorsun ya? Bu ne ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Hello Neighbor'la Scary Teacher bana bir plan yapmıştı ama ben onların planını bozmuştum. Ama şimdi daha büyük sorunlarım var çünkü bu sefer Scary Teacher Ice Scream'i yani korkunç dondurmacıyı yanına çağırmış ve bana yine bir plan yapmışlar. Ama ben onların planını yine bozacağım arkadaşlar çünkü benim onlardan daha büyük planlarım var. Bakın elimde ne var. Tabii bunun ne olduğunu şimdi anlayamazsınız. Sadece benim yüzüm olduğunu görüyorsunuz ama ne yapacağımı ilerleyen vakitlerde göreceksiniz. Hadi o zaman yapmaya geçelim.
Ya ne oldu ya? Dur ya, ne yapıyorsun ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Allah'ım yarabbim, çocuk muyuz biz ya, oyun oynuyorsun ya? Bu da deli çıktı ya. Ya sen nasıl bir korkunç dondurmacısın ya? Allah'ım ya, hiç korkmuyorum senden ya. Salak ya. Bana bak. Sen şimdi git. Benim uykum geldi ya. Bu ne ya? Saçlarım dökülüyor ya. Allah'ım saçlarım dökülüyor. Yaşlanıyor muyum? Yaşlandırdınız beni ya. Hello Neighbor'la sen beni yaşlandırdınız ya. Git ya git. Git. Ben seni çağırınca gel. Hadi git. Hadi kalk git. Allah'ım bir de karşımda oturmuş. Oyun oynuyor ya. Çocuk musun sen? Allah'ım yarabbim ya. Uyuyacağım ben. Vallahi yoruldum. Yaşlandım artık ya. Çok yaşlandım ya. Ah uykum da geldi. Ah, ay burası hiç rahat değil ya. Şöyle mi geçsem? Ay burası da rahat galiba. Ay ay. Bana bak. Korkunç dondurmacı. Duyuyor musun beni? Sağır şey. 10 dakika sonra buraya gel. 10 dakika uyusam yeter bana. Duydun mu? Anladın mı beni? Hadi git. Defol şimdi. 10 dakika sonra gel. Hadi. Çok uykum var ya. Orada mısın hala? Salak ya.
Arkadaşlar Scary Teacher uyuyor. Tam zamanında gelmişim. Artık planımı uygulayabilirim. Ama sessiz olmamız gerek. Uyanırsa planımız batar. Şimdi Ice Scream geldiğinde, yani deli dondurmacı geldiğinde onun üstüne atlayacak ve ben sanacak onu. Scary Teacher ondan sonra kapacak hemen arkadaşlar ve planımız başarıyla tamamlandı. Arkadaşlar Ice Scream geliyor. Olmaz burası. Yapma ya. Burası da olmaz burası.
Geldin mi? Salak dondurmacı. Geldin mi en sonunda? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ya sen ne yapıyorsun salak? Ah, bırak beni. Ah, manyak beni yakalamayacaksın. Ah, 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 ah. Ne yapıyor bu ya? Allah kafayı mı yedin? İyi misin sen ya? Kafanı bir yere mi çarptın? Beni yakalamayacaksın. Eylül'ü yakalayacağız. Anlamadın mı? Allah bu da salak çıktı ya. Allah'ım Hello Neighbor mu daha iyiydi acaba? Ay ya niye benim üstüme yürüyorsun? Defol. Allah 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 Allah'ım yarabbim. Git defol. Ne oluyor ya? Neden böyle yapıyorsun bana ya? Allah'ım yarabbim. Allah. Eylül'ü yakalayacağız. Kız Eylül ne yaptın sen ya? Allah bu ne yaptı? Büyü falan mı yaptı ya? Ay üfleyecek beni şimdi ya. Manyak beni dondurma sakın. Bana bak dondurmacı. Dondurma kafa. Ya anlamıyorum ya. Yakaladı beni. Bırak beni. Yakaladı beni.
Arkadaşlar gördünüz mü, deli dondurmacı aşağı indi ve planımız çok güzel işledi. Şimdi hadi gelin Scary Teacher'a bakalım. Bana plan yapmak nasılmış görelim. Ay kendimi görünce birden korktum arkadaşlar. Merhaba. Şimdi arkadaşlar dondu da çözülmez değil mi? Çözülmezsin değil mi? <laughs> Scary Teacher. Gördün mü? Bana böyle plan yapmayacaksın işte. Gıdıklayayım mı seni? Bana planlar yapmak neymiş gördüm bak. Bana bir daha plan yapmayacaksın, tamam mı? Bir daha başka biriyle seni görürsem daha kötü planlar yaparım sana. Daha kötü durumlara düşersin. Dondum böyle, nasıl çözüleceksin bakalım. Bir güne çözülemezsin. Arkadaşlar çözülüyor. Ah! Çözülüyor, çözülüyor. Sen kilitlemem lazım biraz. Ya çözüldü bu ya. Nasıl çözüldü? Bir güne çözülemezdi bu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Umarım başka şakaları da beğenirsiniz ya da ben bir daha şaka yaparım. Ben şu anda çok şey oldum. Gitmem lazım. Görüşürüz. Scary Teacher beni yakalayacak.
Ay, ay, ne oldu bana ya? Ay ne oluyor ya? Allah'ım tuhaf şeyler yaşadım ben galiba, ne oluyor ya? Salak dondurmacı orada. Sen bana ne yaptın ya? Gel buraya. Sen ne yaptın ya? Sen niye beni üfledin ya? Ya sen niye beni yakalıyorsun ya? Bırak beni ya. Bırak, ne yapıyorsun ya? Suratımı niye çıkardın ya? Suratım nerede? Suratıma bir şey oldu. Suratım. O ne ya? O ne ya? Bu ne ya? Ana! Eylül! Allah! Eylül yine bizim ya! Bütün planlarımız mahvoldu. Ulan sen beni Eylül mü zannettin salak dondurmacı ya? Allah'ım yarabbim, bu adam niye beni üfledi diyor ben de ya. Dondurmacı! Ya seni var ya, seni yiyeceğim, bu da olmadı ya. Yine planlarımı suya düşürdün Eylül. Seni yakalayacağım var ya. Önce şu dondurmacıyı bir halledeyim de. Gel buraya! Gel buraya, kaçma! Buraya gel! Aa!